Merhaba arkadaşlar, ben Muammer Hoca. YouTube Muammer Hoca ile Türkçe Edebiyat kanalımızda TYT KPSS Türkçe Çözerek Öğreniyorum serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geldik 22. gün testimize, 22. gün videomuza. Anlam modülümüzü bitirmiştik. Şimdi sırada dil bilgisi var ve dil bilgisinin en önemli konularından biri fiil ile başlayacağız. Hemen küçük iki hatırlatmamızı yapalım. Buradaki çözdüğümüz testlerin hepsi Instagram Muammer Hoca adresimizde profile sabitlenmiş bir şekilde duruyor. Dolayısıyla oraya gidip testlerin ekran görüntüsünü alabilir, kendiniz çözebilir, ardından çözümünü yapabilirsiniz, izleyebilirsiniz. 2. Soruları bana çözdürmüyorsun. Soruları ne yapıyorsun? Kendin çözüyorsun. Sadece çözümünü benden izliyorsun. Tamam. Hadi gel bakalım başlayalım. Hem çözelim hem öğrenelim. Bu dizelerde kaç çekimli eylem vardır? Güzel kardeşim bak, çekimli eylem tabirine dikkat et. ÖSYM çok sorar. Çekimli eylem ne demektir biliyor musun? Sana diyor ki kip, yani zaman eki veya dilek kipi almış bir tane fiil bul. İşimiz yüklemle, yüklemlerin de zaman eki veya dilek kipi alması lazım. Bakalım. Serin rüzgarlara pencereni aç. Şuradaki aç bir emir kipi midir? Evet. O zaman bu aynı zamanda benim için çekimli fiildir. Karşında fecirle değişen ağaç. Bak değişen olmaz, neden? Anen bir fiilimsidir. Burada kip eki yok. Kip eki yoksa çekimli fiil de yok. Bak. Al sana bir emir kipi daha. Dolayısıyla bir çekimli fiil daha. Seyret ağaran rengini ufkun. Seyret yine bir emir kipi. Dolayısıyla bir çekimli fiil. Mahmur gözlerinde süzülsün uykun. Bak süzülsün ifadesine dikkat. Kip eki almış bir fiil daha. Dolayısıyla bir çekimli fiil. Bırak saçlarınla oynasın rüzgar. Bırak. Yine bir emir kipini gördük mü? Gördük. Dolayısıyla kip eki almış her fiil bizim için çekimli fiildir. O zaman bunu da alıyorum. Bırak saçlarınla oynasın rüzgar derken oynasın sözcüğünü görüyor musun? Görüyorsun. Al sana bir kip eki almış fiil daha. Dolayısıyla bir çekimli fiil daha. Gümüş çıplaklığı bir başka bahar derken de fiilimiz yok. Kaç tane bulduk? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Doğru cevabımız neymiş? Ceyhan. Çekimli fiil dediğinde neye bakıyormuşuz? Kip eki almış fiile ve işimiz sadece ama sadece yüklemle. Hadi gel bakalım soru 2. Soru 2 diyelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde şimdiki zaman kipi kendi kip anlamıyla kullanılmıştır? Yani bana diyor ki aşağıdakilerin hangisinde anlam kayması yoktur veya diğer adıyla kip kayması yoktur. Hemen bakalım, bir saniye şuraya yazalım. Kip kayması yok. Bakalım şimdi güzel kardeşim. Dergimize verdiğiniz reklamlar gelecek ay yayımlanıyor. Ne zaman yayımlanacak? Gelecek ay. Eğer gelecek aysa dikkat, şimdiki zaman eki yor olmaz. Ne olması lazım? Gelecek zaman eki acak, ecek olması lazım. Demek ki burada ne var? Bir tane kip kayması, anlam kayması var.
Ve bir bakışla başlıyor aralarındaki ölümsüz sevgi. Önceden olan bir şeyi anlatıyor mu bize? Evet, başladığı zamanı. Eğer ben eskiyi anlatıyorsam burada ne olması lazım? D, di, du, dü veya mış, miş, muş, muş. Yani geçmiş zaman eki. Ama hangi zaman eki var? Yor eki. O zaman burada ne var? Bir anlam kayması. Her seferinde kendini anlatıyor romanlarında. Dikkat, her seferinde diyorsam burada ben geniş zamandan mı bahsediyorum? Evet. O zaman geniş zaman ekimiz neydi bizim? R veya RR, RR olarak gidiyordu. Ekimizde şunlardan biri olması lazım ama burada ne var? Şimdiki zaman eki yor. Demek ki burada neyimiz var? Bir anlam kaymamız var. Sen hep karamsar bir tablo çiziyorsun şiirlerinde derken dikkat, yine hep mi diyor? Evet. Eğer hep diyorsa C şıkkındaki gibi geniş zamandan bahsediyor. Yani burada da çiziyorsun da ne olması lazım? R, R olması lazım. Ama ne var? Şimdiki zaman eki. Dolayısıyla bir kip kayması var. D. Hilmi Bey son değişiklikleri görüşüyor içeride. Olay ne zaman gerçekleşiyor? Şu anda. Şu anda içinde bulunduğumuz bir zamanda eylem gerçekleşiyorsa o şimdiki zamandır. Hemen bakalım, şimdiki zaman diye yazalım. Peki şimdiki zaman eki yor. Burada da duruyor mu? Duruyor. Demek ki burada herhangi bir anlam kayması yok. Doğru zaman eki doğru yerde kullanılmış. Bu durumda doğru cevabım da nedir? Denizli'dir diyoruz ve sıradaki soruya geçiyoruz. Ah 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 ah, ÖSYM'nin çok sorduğu bir soru kalıbı. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisinin yüklemi? Dikkat, yapıca diğerlerinden farklıdır. Hocam yapıcı dediği zaman ben neye dikkat edeceğim? Şuna, basit mi? Türemiş mi? Birleşik mi? Aslında bana neyi soruyor? Bunu soruyor. Basit, türemiş, birleşik. Hemen bakalım. Sayılamaz mıdaki A, E'yi görebiliyor musun? Sayılabilir mi? Sayılamaz mı? Yani birleşik fiil. Vermeliyizdeki malı meliyi görüyor musun? Al sana bir birleşik fiil daha. Gel üçüncü cümle. Sınırlarını bizim belirleyebileceğimiz, içeriğindeki aksiyonlara, kişilere, zamana ve mekana gönlümüzce karar verebileceğimiz bir dünya oluşturacaksak tüm kuralları boş vermeliyiz. Malı meli, birleşik fiil gitti. 2. Kenarı köşesi belli şablonlardan veya geçerliliği ispatı formüllerden söz etmemiz mümkün olabilir mi? Bak, bir abilmek daha. Abilmek de bir birleşik fiil miydi? Evet. Gel birinci cümleye. İyi bir öykü yazmak için ne gerekmektedir de dikkat. Kelimenin kökü ne? Gerekmek. Gerekmektedir'deki makmeki görüyor musun? Bu benim için bir fiilimsi eki. Fiilimsi ekleri aynı zamanda benim için bir yapım ekidir. Dolayısıyla dikkat. Yapım ekini almış demektir. Bu durumda gerekmektedir yüklemi benim için yapısına göre türemiştir. Ama 2, 3, 4 ve 5. cümleler ne? Birleşik fiil. Doğru cevabım ne olacak? Adana. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Soru kökünde bana neyi sorduğuna dikkat ediyoruz. Ardından basit, türemiş, birleşik olarak ilerliyoruz. Dikkat! Yapıca diğerlerinden farklıdır diyor ve yüklemi soruyor. İşimiz sadece yüklemle. Hadi gel soru 4'e geçelim.
Evet, soru 4. Aşağıdaki dizelerin hangisinde dilek kiplerinden biriyle çekimlenmiş bir fiil vardır? Arkadaşlar iki tane kip ekimiz vardır. Dilek kipi, haber kipi. Haber kipleri zaman anlamı verir. Şimdiki zaman, geçmiş zaman, gelecek zaman, geniş zaman gibi. Dilek kipleri ise plan program anlamı verir ama zaman anlamı vermez. Nedir bunlar? İstek kipimiz gibi. Nedir bu? Emir kipi gibi. Nedir bu? Sase koşul kipi gibi. Aslında bana burada neyi soruyor? Aşağıdakilerin hangisinde koşul, istek, dilek, emir kiplerinden biri vardır? Bakalım A şıkkı. Bir gün İcadiye'de veya Sultanahmet'te bir beste kanatlanır birden olduğun yerde derken kanatlanırdaki ır, ır'ı görüyor musun? Görüyorsun. Bu nedir benim için? Geniş zaman. Geniş zamanda nedir? Haber kipidir. Dolayısıyla gitti. 2. Yarın gece gideceğim bu kentten bir ırmağa yolcuyum sular çekiyor beni derken bak gideceğimdeki acak gecek geniş zaman kipi, çekiyordaki yor şimdiki zaman eki, her ikisi de benim için nedir? Bir haber kipidir. Dolayısıyla B şıkkı da gitti. Sana bir uygarlığı getirdim derken getirdiğimdeki ım imi görüyor musun? Görülen geçmiş zaman. Anlamadın derken dı'yı görüyor musun? Görülen geçmiş zaman. Yavuz kahramanları şiirin burçlarını her iki fiildeki getirdim veya anlamadın görülen geçmiş zamanlar aynı zamanda benim için bir haber kipidir gitti. Ben ışıklar, konfetiler, bayramlar istemem. Uzanmışım gölgeliğe bir başıma derken istemem. Neyin olumsuzudur? Geniş zamanın olumsuzudur. İsterim, istemem. Geniş zaman veya şimdiki zaman, geçmiş zaman aynı zamanda benim için neydi? Bir haber kipiydi. Bunu da geçtik. Şutla. Duydum ki bizi bırakmaya azmediyormuşsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyormuşsun. Etme derken bak duyduğumdaki dı di du dü görülen geçmiş zaman aynı zamanda haber kipidir. Gönder. Olmaz. Meylediyorsun'daki yor şimdiki zamandır ama haber kipidir, gönder. Ama dikkat. Şuradaki etme, şuradaki etme. Emir istek kipi. Yani bunlar benim için bir dilek kipi. Bana zaten soruda dilek kipini sordu mu sordu. Al sana doğru cevabım ne olacak? Edirne olacak. Dilek kipleri dediğimiz zaman emir kipi, istek kipi, koşul kipi bunlara bakacağımızı, haber kipleri dediği zaman da şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman gibi kiplere bakacağımızı aklından çıkartma. Soru kökünde sana ne sorduğu çok önemli diyor ve bir sonraki soruya geçiyoruz. Geldik soru 5. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisinde şimdiki zamanın hikayesiyle çekimlenmiş bir fiil vardır? Bak şimdi şimdiki zamanın hikayesi. Şimdiki zaman ekimiz ne? Yor eki. Hikaye ekimiz ne? D, di, du, dü eki. Yani aslında bana diyor ki hangisindeki yüklem iki tane zaman eki alsın? Birincisi yor, ikincisi de du olsun. Hadi gel bakalım.
Bir gün balıkçı kahvesinin önündeki yarısı kırmızı, yarısı beyaz çiçek açan akasyanın dalına asılmış bir dülger balığı gördüm. Gördüğümde kaç tane zaman ekim var? Bir tane. Dolayısıyla bu olamaz. Rengi denizden çıktığı zamandı derken zamandı zaten bir fiil değil, gönder. C yani üçüncü cümle, yalnız yüzgeçlerinin etrafını çeviren incecik, ipekten bile yumuşak zarları titreyip duruyordu derken duruyordu da kaç tane zaman ekim var? Bak 1, 2. Birinci zaman ekim şimdiki zaman eki yor mu? Aha da şurada işaretlediğim evet. İkinci zaman ekime dikkat et. İkinci zaman ekim de şurada işaretlediğim d, di, du, dü mü? Evet. O zaman al sana şimdiki zamanın hikayesini ben buldum. E sen de buldun. E işaretleyelim o zaman. Doğru cevap nedir? Ceyhan'dır arkadaşlar. Burada şimdiki zamanın hikayesi dediği zaman önce yor şimdiki zamanı, sonra da d, di, du, dü'nün gelmesi gerektiğini bildin mi? Bildin. Gerisi zaten cevap diyor ve 6. soruya geçiyoruz. Soru 6 diyelim. Numaralanmış cümlelerdeki fiillerin anlamsal özellikleri aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Şimdi bunu nasıl ayırt ediyorduk biliyor musun? Eğer yüklemden önce onu sözcüğünü getirebiliyorsan, yani nesne alıyorsa kılış. Onu sözcüğünü getiremiyorsan durum, biz insanların gücünün yetmediği şeylerden bahsediliyorsa oluştur. Hadi gel bakalım. Uzun uzun çalan telefona en sonunda cevap verdiler. Yüklem nedir? Cevap verdiler. Onu cevap verdiler oluyor mu? Olmuyor. Bu durumda bu durum fiilidir. Hemen şöyle yazalım. Sabah pırıl pırıl olan hava öğlene doğru karardı birden derken karardı fiilinin altını çiziyorum. Peki havanın kararmasına biz müdahale edebiliyor muyuz? Hayır. Biz insanoğlunun gücünün dışında gerçekleşen bir olay. Bu durumda bu benim için oluştur. Sandalyeleri ikişer ikişer taşıyorlardı içeriye derken taşıyorlardı yüklem. Onu taşıyorlardı oluyor mu? Oluyor. Bu durumda bu da benim için nedir? Kılış. Aha da sıralamamızı bulduk. Durum, oluş, kılış. Hangi şıkta var bakıyorum ve Bursa'yı buluyorum. Dikkat! Yüklemden önce onu sözcüğünü getirdiğinde anlamlı olursa kılış. Anlamsız olursa durum, biz insanların gücünün yetmediği doğadaki olaylardan bahsediyorsa bu da bizim için oluş diyor ve 7. soruya geçiyoruz. Geldik soru 7, güzel bir soru kalıbı, ÖSYM'nin sorabileceği bir soru kalıbı. Dolayısıyla buna dikkat et, karşına çıkabilir. Numaralanmış cümlelerdeki birleşik eylemler kuruluşuna göre sınıflandırıldığında hangisi dışta kalır? Arkadaşlar birleşik fiiller 3'e ayrılıyor. Anlamca kaynaşmış birleşik fiiller yani deyimler. İsim artı yardımcı fiilden oluşan birleşik fiiller, bir de kurallı birleşik fiiller. Bakalım şimdi. Yeni bir iş kurmak için dişimizi tırnağımıza takıyorduk derken dişimizi tırnağımıza takmak bir deyim midir? Evet. O zaman bu benim için anlamca kaynaşmış birleşik fiildir.
Bu tür olumsuzluklar durumlara asla meydan vermeyeceğiz. Bak, meydan vermek bir anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Şöyle yazalım. Dolayısıyla ben 1 ile 2 anlamca kaynaşmış birleşik fiili buldum mu? Buldum. Devam. Onun bu işin üstadı olduğunu kabul edelim. Kabul edelim. Etmek. Bak, isim artı et yardımcı fiili. Yani isim artı yardımcı fiilden oluşan birleşik fiil. Zavallı kadın karşıdan karşıya geçerken düşe yazdı. Bak, a yazmak, e yazmak. Kurallı birleşik fiildir. Kurallı birleşik fiil. Allah'a niyaz eyliyorum derken niyaz eylemekte de dikkat. İsim artı eylemek, yani isim artı yardımcı fiili bulduk mu? Bulduk. Dolayısıyla 3 ile 5 de benim için isim artı yardımcı fiilden oluşan bir birleşik fiil. Ama 4 kendi başına yaklaşma birleşik fiili, yani kurallı birleşik fiil. Ama bu arkadaş burada tek kalmış. Doğru cevap ne olacak? Denizli olacak diyor ve bir sonraki soruya geçiyoruz. Geldik soru 8. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde öğrenilen geçmiş zaman kipi? Öğrenilen geçmiş zaman kipim neydi benim, hatırlar mısın? Hatırlar mısın? Mış, miş, muş, müş. Yani bunu soruyor. Kaç saat uyuduysam artık gözlerim şişmiş. Bak, farkına varma anlamında kullanılmıştır. Uyudun, uyandın, gözlerini açtın, aynaya bir baktın, gözlerinin altı şişmiş. Yani gözlerinin altının şiştiğini farkına mı vardın? Evet. Bu durumda doğru cevap ne olacak? Adana. Kemal okulu bir dönem uzatmış. Farkına varma değil, öğrenme. Düğünleri Temmuz ayında olmuş. Farkına varma değil, öğrenme. Son romanını 2 gün önce tamamlamış. Öğrenme. Kulüp başkanı futbolcuları toplantıya çağırmış. Öğrenme. Ama A şıkkında ne var? Bir farkına varma var. Dolayısıyla doğru cevap Adana diyor. 9. soruya geçiyoruz. Geldik 10. soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde eylem diğerlerinden farklı bir kişi ekiyle çekimlenmiştir? Farklı bir kişi eki. Türkçe'de 6 tane kişi ekimiz var. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Aslında bunu soruyor. Yediyordu Elif K anısını kara geceden, geceden derken yediyordu. Kim yediyordu? O. Dikkat, 3. tekil kişi. Hey göklere duman durmuş dağlar, hey değirmenin üstü her gün yel olmaz, yel olmaz. Kim olmaz, ne olmaz? Dikkat, yine 3. tekil kişi. C. Her sabah ufuklardan mavi şarkılar gelir. Ne gelir? Mavi şarkılar. O. Yine 3. tekil kişi. Ve her sabah ürperir içimde yalnızım. Ürperir. Yine o ürperir. Dikkat, 3. tekil kişi. Söyle sevda içinde türkümüzü kim? Sen söyle. İkinci tekil kişi sen.
Dolayısıyla diğerlerinden farklı. Aç bembeyaz bir yelken aç kim? Sen. Dikkat, ikinci tekil kişi. Kaçmış uykum yabancı ormanlardan, dağlar mağaralardan, ovalardan kaçmış. Kaçmış kim? O. Dikkat, üçüncü tekil kişi. A, B, C ve E şıklarında üçüncü tekil kişi ama ikinci de ikinci tekil kişi. Dolayısıyla diğerlerinden farklı. Doğru cevabımız ne olacak? Denizli olacak diyor. Sıradaki soruya geçiyorum. Geldik 11. soru. 11. soru bir ÖSYM soru formatı. Dolayısıyla bu soru senin için önemli. Bu cümledeki eylemle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Önce eylemimizi bulalım mı? Bulalım. Bak, uzanamıyor da eylemimiz. Birleşik yapılıdır. Birleşik fiildir diyor. Bak, birleşik zamanlıdır demiyor. Şuradaki uzanamıyordaki A'yı görüyor musun? Bu yeterlilik birleşik fiilinin olumsuzu. Yani bu doğru. Uzanamıyordu, uzanabiliyordu. Bak, birleşik yapılı farklı bir şey, birleşik zamanlı farklı bir şey. Dikkat. Basit çekimlidir. Basit çekimli demek tek zaman eki demektir. Bakalım tek zaman eki mi var? Bak, birinci zaman ekim yor, ikinci zaman ekim do. İki tane zaman eki oldu. Dolayısıyla bu basit çekimli değil, birleşik çekimli bir fiil. Şöyle yazalım. Üçüncü tekil kişiyle çekimlenmiştir. Uzanamıyordu. Kim? O. Doğru. Bunu da eliyoruz. D. Kip kayması yoktur. Herhangi bir zaman kip kayması yok. E. Haber kipiyle çekimlenmiştir. Yani şimdiki zaman, geçmiş zaman, gelecek zaman kipiyle. Şimdiki zaman kipi var. Dolayısıyla haber kipi, bu da doğru. Ama dikkat, iki tane zaman eki demek birleşik çekimli fiil demektir. B şıkkım benim için yanlış. Tam bir ÖSYM'nin sorabileceği soru. TYT'de, KPSS'de karşına çıkarabileceği bir soru formatı. Dikkat et, karşına gelebilir. Birleşik yapılı nedir? Basit çekimli nedir? Birleşik çekimli nedir? Bunları iyi bilmen lazım. Artık bu testten öğrendin. Öğrenmediysen TYT, KPSS Türkçe konu anlatım videolarımıza fiil kısmına mutlaka ama mutlaka bak diyor ve sıradaki soruya geçiyoruz. Bak şimdi güzel bir soru daha. Yani sana TYT'de de KPSS'de de sorulabilecek bir soru daha. Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerin hangisi çekimli fiil değildir? Çekimli fiil neydi? Çekimli fiil şuydu. Bir tane fiilimiz olmalıydı ve o fiilimizi mutlaka ama mutlaka kip eki almalıydı. Dolayısıyla ben fiile ve kip eki alıp almamasına bakmalıyım. 5. Gitmekten. Gitmek fiil mi? Evet. Ar er geniş zaman mı? Evet. O zaman bu benim için çekimli fiil. Gitti. Gitmek fiil mi? Fiil. T, t, tu, tu. Görülen geçmiş zaman mı? Evet. O zaman bu benim için çekimli fiil. Yitirmişsin.
Yitirmek bir fiil mi? Fiil. Mış miş muş müş. Duyulan geçmiş zaman mı? Evet. O zaman bu benim için çekimli fiildir. Gelmek bir fiil mi? Fiil. Buradaki mış miş muş muş görülen duyulan geçmiş zaman mı? Evet. O zaman bu benim için çekimli fiildir. Ama yorgunsun bak. Yormak tamam ama sözcük ne? Yorgun. Yorgun sözcüğü bir isimdir ve isim olan bir sözcükten çekimli fiil olmaz. Dolayısıyla doğru cevabım ne olacak? Adana olacak diyor. Çekimli fiili de öğrendikten sonra bu videomuzun sonuna geliyoruz. Evet, 22. gün videomuzun 22. gün testimizin sonuna geldik. Buradan basit yapılı nedir? Birleşik yapılı nedir? Basit çekimli nedir? Birleşik çekimli nedir? Haber kipi nedir? Dilek kipi nedir? Anlam kayması nedir? Öğrendin. Eğer sorular üzerinden öğrenmediysen konu anlatım videolarımızdaki fiil kısmına mutlaka bak diyorum. Şimdi bu soruların ekran görüntüsünü alıyorsun. Aldığın ekran görüntüsünü kendin çözüyorsun. Çözdükten sonra çözümünü buralarda izliyorsun. Eksiğine, gediğine bakıyorsun. Anlamadığın bir nokta varsa, kafanı karıştıran bir nokta varsa da YouTube Muammer Hoca ile Türkçe Edebiyat kanalımızda videonun altındaki yorum kısmına mutlaka ama mutlaka yazıyorsun. Ben de sana dönüş yapıyorum güzel kardeşim. Şimdilik ben 23. videoya geçiyorum. Seni de oraya bekliyorum. Unutmadan kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, videolarımıza yorum yapmayı, kanalımıza arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi ihmal etmeyelim. Çünkü senin faydalandığın kaynaklardan, senin faydalandığın ve başarıya gitmeni sağlayan kaynaklardan arkadaşın da faydalansın diyor ve 23. videoya geçiyoruz.